Walt Disney Yayınlarından Keloğlan Hiç Alıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Tanrı'nın kulu çokmuş. Vaktin birinde Keloğlan bir de anası varmış. Bir gün anası bu Keloğlan'a 10 para vermiş. Haydi Keloğlan, keleş oğlan, bakkala git 10 paralık hiç alıp da geliver demiş. O zamanlar bizim bildiğimiz tuzun adına hiç derlermiş. Keloğlan anasının dediğini unutmamak için yolda giderken hiç, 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 hiç diye söylenip dururmuş. Gide gide bir deniz kenarına varmış. Balıkçılar geceden ağ atmışlar da sabahleyin kıyıdan el birliğiyle hay hak, hay hak diye çekerlermiş. Bu Keloğlan gelmiş, aman anamın dediğini unutmayayım diye orada hiç, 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 hiç der dururmuş. O böyle dedikçe balıkçılar kızmışlar. Hay hak, hay hak diyerek asıla asıla ağın sonuna gelmişler ki bir tek balık yok. Keloğlan hiç, hiç dedikçe balık çıkmazmış. Ağların sonundaki torba da boş çıkınca bunlar tutmuşlar. Orada dikilip hiç, hiç diye söylenen Keloğlan'ı evire çevire bir güzel dövmüşler. Keloğlan ah demiş, of demiş, dayağı yemiş. Ama anasının tembihlediğinde kel kafasından uçurmuş, unutmuş. Dayağın acısı sızısı bir yana telaşından sormuş. Peki ben şimdi ne diyeyim, neler söyleyeyim balıkçı babalar? Balıkçılardan biri buna, birisi çıktı, ikisi daha gelsin diyeceksin demiş. Keloğlan da bu sözleri diline dolamış da birisi çıktı, ikisi daha gelsin diyerek giderken bir evin önünde durmuş. Evden bir tabut çıkarıyorlarmış.
Tabi birisi çıktı, ikisi daha gelsin diye söylenirken cemaat hemen tabutu bırakıp bunu evire çevire dövmeye girişmişler. Keloğlan ah demiş, of demiş, dayağı yemiş. Ama balıkçıların sözlerini de kafasından uçurmuş, unutmuş. Dayağın acısı sızısı bir yana telaşından sormuş. Peki ben şimdi ne diyeyim, neler söyleyeyim beyler, ağalar? İmam da buna hak rahmet eylesin, geride kalanlara ecir sabır versin diyeceksin diye tembihlemiş. Keloğlan yolda bu sözleri tekrarlayarak giderken yerde bir köpek leşi görmüş. Hemen durup ona doğru hak rahmet eylesin, geride kalanlara ecir sabır versin demeye başlamış. Yoldan burnunu tıkayarak geçenler bunu duyunca Keloğlan'ın başına üşüşmüşler. Evire çevire bir güzel dövmüşler. Keloğlan ah demiş, of demiş, dayağı yemiş. Ama beylerin, ağaların söylediklerini de kel kafasından uçurmuş, unutmuş. Dayağın sızısı, acısı bir yana telaşından sormuş. Peki ben şimdi ne diyeyim, neler söyleyeyim yolcular? Yolcular da buna öf ne kokuymuş, püf ne kokuymuş diyeceksin demişler. Keloğlan bu sözleri diline dolamış, öf ne kokuymuş, püf ne kokuymuş diye söylenerek giderken bohçaları koltuklarında hamamdan çıkan kadınlara rastlamış. Keloğlan burnunu tuta tuta kadınlara karşı öf ne kokuymuş, püf ne kokuymuş der demez kadınlar bohçalarını bir kenara koyup Keloğlan'ın etrafını almışlar da evire çevire dövmeye, etlerini bura bura çimdiklemeye girişmişler ki bağırtısı, böğürtüsü gökyüzünü tırmalamış. Keloğlan ah demiş, of demiş, dayağı yemiş. Ama burada yolcuların sözlerini de kafasından uçurmuş, unutmuş. Dayağın acısı sızısı bir yana telaşından sormuş. Peki ben şimdi ne diyeyim? Neler söyleyeyim hanım teyzeler, ablalar? Onlar da Keloğlan'a oh ne güzel, ne iyi oldunuz diyeceksin demişler.
Keloğlan unutmamak için yolda bu sözleri tekrarlayıp giderken kavga eden iki adama rastlamış. Hemen karşılarına geçip "Oh ne iyi, ne güzel" demiş. Adamlar kavgalarını bırakıp Keloğlan'ı bir güzel dövmüşler. Dayağın acısı sızısını bir yana bırakıp Keloğlan sormuş. Peki ben şimdi ne diyeyim, neler söyleyeyim ağalar? Adamlar da Keloğlan'a yapmayın kardeşler, etmeyin arkadaşlar diyeceksin. Keloğlan bu sözleri söyleye söyleye giderken yolda hırlaşan iki köpek görmüş. Bu kez durmuş köpeklerin yanında yapmayın kardeşler, etmeyin arkadaşlar demiş. Yoldan geçenler bu sözleri duyunca Keloğlan'ı dövüp sövmeye başlamışlar. Keloğlan ah demiş, of demiş ama dayağı da bir güzel yemiş. Yoldan geçenlere peki ben şimdi ne diyeyim, neler söyleyeyim diye sormuş. Onlar da Keloğlan'a hoş, hoş diyeceksin demişler. Keloğlan bu sözleri söyleye söyleye bir terlikçi dükkanının önüne varmış. Terlikleri kalıplayan ustaların karşısına geçmiş, onları seyre başlamış. Terlikleri kalıptan dişleriyle çıkaran terlikçilere hoş, hoş demiş. Terlikçiler hemen dükkanlarından davranıp çıkmışlar. Keloğlan'ı yakasından yakalayıp evire çevire dövmüşler. Dayağın acısı sızısı bir yana, Keloğlan telaşından sormuş. Peki ben şimdi ne diyeyim, neler söyleyeyim terlikçi dayılar? Terlikçiler de çek çek uzasın, çok çok uzasın diyeceksin diye öğretmişler. Keloğlan bu sözleri söyleye söyleye giderken oğlunun kulağını çekip azarlayan bir adama rastlamış. Durup seyrederken çek çek uzasın, çok çok uzasın deyince adam da oğlunun kulağını çekmiş ve kulak kopmuş. Adam dönmüş Keloğlan'ı yakalayıp sille tokat dövmüş. Bu arada terlikçilerin sözleri de kel kafasından uçmuş gitmiş. Dayağın acısı sızısı bir yana telaşından sormuş. Peki ben şimdi ne diyeyim, neler söyleyeyim bey amca? Çocuğunun kulağını koparan adam kızgınlığından ve üzüntüsünden hiç demiş. İşte o zaman Keloğlan'ın aklı başına gelmiş.
Anam bana 10 paralık hiç al demişti diyerek koşa koşa bakkala varmış. 10 paralık hiç tarttırmış da doğruca evin yolunu tutmuş. Anası Keloğlan'ı bekleye bekleye sabrı tükenmiş. Onu kapıda görünce "Keloğlan, haylaz oğlan, kim bilir nerelerde oyuna daldın" diyerek evire çevire dövmüş, sonra bir köşeye oturtmuş. Zaman geçmiş ama Keloğlan'ın oyunları, işleri bitip tükenmemiş.